Maulana Sheikh, he said very good things, alhamdulillah. We've been making comment. He was making comment actually. And he was saying that he is disappearing is not matter of death. He will be back inshallah for Mehdi alayhi salam. And now he's been transferred, and he will be transferred for Damascus.
Öyle dedi mi?
We tell him what time, when the burial will be tomorrow. Say no, Monday is better. And he say there was some suggestion for to be with his father, next to his father. But Maulana Sheikh said no, it should be from the old cemetery in Famagusta. The Famagusta is much holy than Nicosia.
Evet.
Yarın görüşme yapalım mı Şeyh Efendi Sultan Hazretleri ile? Müsait midir Sultan Hazretleri?
Yani olur da bir konuşmak lazım Şeyh Baba yani.
Şöyle ki programı anlatın.
Nasıl?
Nasıl bir program yapalım? İstişare etmek isteriz.
Aslında programı biz çıkaralım. Çünkü Şeyh Baba yani böyle bu tip olaylara giremez şimdi. Yani o şimdi artık emri şeye bıraktı. Yani giderine bıraktı yani. Bir tek şeyi söyledi. Neydi adı o Lukman'ı? Lukman'a dedi şey yapsın. Devralsın. Ona izin verdi. Dedi ki benim iznim onadır. Razılığım da onadır. Çünkü şimdi sizin bir şey var, bir oluşum var. Başsız kalmasın dedi. Ben ona Şeyh Efendi emriyle onu veriyorum yani dedi. Onu şey yaptı. Lokman geliyor mu?
Gelemiyor.
Yok, gelemiyor.
Gelemiyor. Düzce'de bir dergah var. Onun oradaki vekil Ahmet abi.
Tamam. O da olur.
Almanya'dan Mustafa Hoca geliyor.
Tamam.
İnşallah.
Tamam. Olur yani.
İzmir'den Fahrettin Hoca geliyor.
Ama yani şimdi baş gene Amerika'dır değil mi?
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Benim için öyle.
Aha.
Diğer vekiller için bilemem. Ama
Evet.
Bir ihtilaf olmaz, bir şey olmaz yani. Çünkü doğru yoldur yalnız. Doğru maksat, doğru istikamet yani.
Doğru adam yetiştirdi Şeyh Abdülkerim.
Ha. Şeyh Abdülkerim öyle yani kendisi doğruydu diye herkes doğruydu maşallah.
Bizde münafık olmaz.
Elhamdülillah.
Varsa da birkaç tane şimdi gider.
Ya önemli değil. Önemli olan bu hizmet şahsa kaim değil yani. Bu tarikat da şahsa kaim değil. Allah'ın tarikatıdır. Peygamber Efendimizin tarikatıdır. Büyüklerin tarikatıdır. Yani biz bugün varız, yarın yokuz yani. Onun için şahsa kaim değil. Ha. Ama şahıs bir şeyler yapar. Arkadakiler da o şahsın yaptıklarını böyle kuma yazılmış bir yazı gibi olmasın. Bir dalga gelip de o yazıyı bitirmek olmasın. Demek bizim her birimiz vazifeliyiz yani. Her birimiz sağlam durmalıyız ki bu zor günlerde en sağlam durma ihtiyaç olan zamandır şimdi. Şimdi sağlam duruldu mu iş görür. Çünkü Şeyh Efendiler intikal ettikleri zaman dünyadaki güçlerinin en az 1000 misli güçle hükmederler. O bizim itikadımızda vardır. O bizim inancımızda vardır. Onun için yani onların şeysi bitmez. Zaten Şeyh Baba da bu pazartesini söylemesinin sebebi odur. Toplansın millet. Görülsün. Abdülkerim'e, Şeyh Abdülkerim'e yakışır bir cenaze olsun. Subhanallah yani Hacı abimden geldiydi geçenlerde ve onu şey yaptı. Şeyh Baba'ya söyledim dedik. Biz ziyaret ettik Şeyh Abdülkerim'i. Öyle mi dedi? Haber ver. Biz tabii konuşamadık Şeyh Baba'yla bu meseleyi. Çok sevindi. Çok hoşuna geldi. Dedik elhamdülillah gittik ziyaret ettik yani. Hoş geldin diye. Hoş geldine ziyaret ettik. Ama subhanallah. 2-3 kere de yolda karşılaştık. Çok hoştu. O devriye yapar. O da kada muallaktan gitti ya. Yani böyle kada mubrem değildi yani şeysi onun. Ama yapacak bir şey yok. Bir de böyle bir şey var. Artık talep eder. Sen ne kadar şey yapsan o kendi talep eder. Çünkü onlar için yani bu kapıyı çıkmış gibi olur. Yani buradan geldi o bir tarafa çıktı. Yani böyle onlar için böyle büyük bir mesele değil. Bizim için hayıf bizedir yani.
Tamam.
Subhanallah. Allah bizim taksiratımızı affetsin. Ona da gani gani rahmet eylesin.
Hı. Hı.
İşte bir şeye ihtiyaç olursa gene de yani biz şey yaparız. Vazifedeyiz yani. Bizim abimizdi yani.
Teşekkür ederim.
Şey, ben ona her zaman özel bir sevgim vardı. Özel bir saygım vardı. Şeyh Abdülkerim bizim çocukluğumuzdan gelen bir zattı. Babası da Allah rahmet eylesin, Fuat dayı da mücahitti yani, şey değildi. Böyle bizim yaptığımız gibi ayın oyundur. Bunlar en sert zamanda, en şey zamanda Şeyh Baba'nın yanında duran insanlardır. Zaten Şeyh Baba da onun der yani. Hakikaten Hacı Fuat'ın oğlu öyle sağlam. Subhanallah, Allah gene ikram etti. Meşayih sınıfından ikram etti Şeyh Abdülkerim'e. Onu da o ikram işte Şeyh Efendilerine, Büyük Şeyh Efendi Hazretleri'ne, Şeyh Nazım Efendi Hazretleri'yle ona hizmet ettiğinden onu yüceltti. Peygamber Efendimiz'e hizmet ettiğinden onu yüceltti. Allah Zülcelal Hazretlerine hizmet ettiğinden onu yüceltti. İhlaslıydı. İhlası tamamdı. Yani burada neyse burası da aynıydı.
Evet.
Hiç şey yoktu yani. Mesela burası başka, burası kesinlikle. Onun için sertti.
Evet.
Sertti. Hiç şey tanımazdı. Büyük tanımazdı. Allah'tan başka büyük tanımazdı. Onun için onun forsu başkaydı. Onun vazifesi başkaydı. Çoğu insan yanlış anlardı kendisini ama elhamdülillah Şeyh Baba bize en güzelini gösterdi ve ben ona çok çok büyük saygım vardı. Çok büyük sevgim vardı. Ama başka bir hikmet var şimdi. Gene toprağa çekti yani. Yani buraya gelmesi bir hikmetliydi yani, böyle boşuna değildi.
Evet. Ali Kudüs'e gittik.
Subhanallah. Güzel güzel günleri vardı. Yani bak, her şeye rağmen bu son günleri çok güzeldi. Yani son günleri güzeldi. Son günleri de hakikaten makamını aldı. Çünkü ben Şeyh Baba'ya sordum. Dedim ki baba nasıl? Makamı tamam mı? Güldü Şeyh Baba. Çok tamam dedi. İmtihanı geçti mi? Hem de ne güzel geçti dedi. Rukiye sordu benim kız kardeşim Hacı Rukiye. Dedi ki ne imtihanı yahu dedi. Yahu dedim dünya imtihanı. Dünya imtihan. Doğrudur dedi. Bu dünya Şeyh Baba dedi. Bu dünya imtihandır. Ve sebat eden geçer dedi. Maşallah sabitindendir o dedi. Sağlamdır, sertti dedi. Hiç Ne dedi? Budaktan gözünü sakınmazdı dedi. Neyse hak odur. Onun için o da hakkanidir yani. Onun için Şeyh Baba'nın bütün adamları yıldızdır subhanallah.
Selamun
Hüseyin gel.
aleyküm.
Başın sağ olsun.
Başın sağ olsun.
Ya Allah.
Otur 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 otur. Otur otur ya. Hiç o. Ha kaybettik aslanımızı.
Onu konuşuyor şimdi Şeyh Baba'nın şeysini. Ne yorumlar yaptı. Biz de devreye çıktıydık o saat. Anlat bakayım diyor bana, anlat bakayım diyor. Ne aldı, ne kaldı. Hep bütün bu meseleyi takip etti. Teke tek hep her şeyini. Sizinle telefondan konuşuyor ya şey yapıyor. Hepsi teke tek. Ne oldu, ne kaldı, ne şey yaptı, ne tam böyle. En nihayet dedi ki masrafı da kaçınmasınlar, her şey bendendir. <laughs> Sana dedim bir şey olmaz. Abdülkerim Efendi nazik bir insandı. Şey değildi. Kaba bir insan değildi. Usul bilen, şey bilen, yani ender insanlardan bir tanesiydi.
Biliyorum.
Enderdi yani. Gerçekten.
Çok buruk oldu ya. Son zamanlar çok şeydi. Ben burada son ziyaret ettim yani.
Perşembe akşamı da canlı yayın sohbet verdi.
Sana da söyledim işte.
Bir de beni daha görmeyeceksiniz. Başka bir şey gideceğim dedi.
Yani olabilir yani. Direkt.
Son sohbetim dedi.
Hı?
Gideceğim mi dedi.
İzmirlilere biraz kızgındı. Çünkü 2028 Haziran'da tutuklandıydı.
Ha.
2000'de.
Ha. Seneye devreye.
İyi gördüm yani hastanede iyi ölüm. Aslan gibi yatır. Aslan gitti. Aslanımız gitti.
Ya. Ne yapalım işte.
Çok aslan bıraktı geriye.
Ha?
New York hep aslan dolu.
Hem yeğen hem akraba hem garip bir insan.
Garip.
Dedim kimseye karışma.
Karışma meselesi yok. Vazife var.
Hı.
Vazife oldu mu şey olmaz. Artık ok yaydan çıkar. Ok yaydan çıktı mı da toparlanmaz artık. Bitti, o ok yay yerini alacak. Bizim Şeyh Abdülkerim Efendi de o cinsten.
Ki.
Gecesi gündüzü yoktu.
Tabii.
Hizmetteydi. Ha.
Ben adamlar ha.
Ama o da 200 sene yaşadı. 50 sene yaşamadı. 200 sene çalıştı. Bu 50 sene içinde 200 seneyi sığdırdı. Himmet sahibiydi. Kudret sahibiydi, güç sahibiydi. Onun için onun arkasına ağlamak değil, iftihar etmek lazım.
Ya ağlamayacağım.
Yok yani tabii ki ağlayacaksın, ağlamayacaksın diyor ama insan iftihar edeceği bir insan oldu.
Sonunda ağlam.
Yani medari iftiharımızdı.
Ki kadın birini gördüm. Dünyanın direği koptu gördüm çocuğu gördüm.
Evet.
Ben bunu hissettim yani.
Evet, evet.
Ah, zaptiyelerle ama ne adamlar. Heybet ne heybet.
Ya.